Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Discord'daki arkadaşlarla beraber kafe kapmaca oynayacağız. Şöyle kendimize takım belirledik. Takım kaptanları var. Ee, takım kaptanları Sarhoş Kedi ile Bilal. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yeniden reset başladın mı? Okey. Arkadaşlar on dakika sürecek bu muhabbet. Ha, yeniden başladı. on dakika sürecek bu muhabbet. on dakika içinde en çok kill alıp en çok kafede duran kazanmış olacak. Kendi böyle bir oyun yok tabii. Kendi kurduğumuz şey. Kafe dışı fazla savaşmayın arkadaşlar. Kafe önünde savaşabilirsiniz ama karşıdan karşıya sıkmaya uğraşmayın. Adam yaklaşsın kafeye. Ama şu kafe dışında kapışmayın demiştim ama. Arkadaşlar kafe dışında değil, kafenin dibinde. Kafenin etrafında savaşabilirsiniz. Hadi beyler, hadi beyler. Güveniyorum demiştim ama. Pusmuş. Yapacak bir şey yok oğlum. Allah. Abi, bir geçeydim. Beyler. İyi lan. Kimse yok. Arkadaşlar kafenin içinde kimse yok. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Kafenin içine dalın abi. Dalın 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 dalın. Oğlum T bizi yeniyor. Kafeye sokmuyor. Birazcık kolay oldu. Evet. Takım olarak birazcık şey olabiliriz. Abi geç onu. O City. La City. Oynayın da. Hadi açtım abi kafeyi. İki kişi aldım. Zeynep kafeyi. Geçme geçme, bırak bırak. Seçme böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Sar Sarhoş'un kurduğu takım böyle. Sarhoş'un kurduğu takımdan ne bekliyorsun ki? Beni bir de aldı. Arada beni de yaptı. Lan! Baştan seçelim yok abi. Devam. Yapacak bir şey yok. Yenileceksek böyle yenileceğiz. Abi. Kafeye yaklaştırmıyor lan oğlum. Adamlar içeriye aldı, esir aldı ya. Bir dahakine Bilal bunun bombalısını kuralım ha. Bana nop dedin, sinirlendim. Yok ne alakası var. Ben sana nop demedim. Dayı dur gideydim bir. Ne bileyim oğlum ya. Yok mu? Bombalısı bombalısı falan filan olsa var ya efsane olur ha.
Yapma Gencay, yapma Gencay, yapma çocuğum. Arkadaşlar kafa dışı vurmayalım. Hemen kuralı değiştirelim. Hemen kafa dışı fazla vurmayalım. Kafanın içinden vurabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ha, bakıyorum. Nakşi kurtardı beni. Hayır. Lan kafenin içine <laughs> giremiyoruz oğlum, adamlara bak. Beyler hadi. Ben tutuyorum abi burayı. Abi ne yapıyorsun? Zen harbiden ha. Zeynep sana nasıl geldi abi? Abi kafedeyim. Kafe bende. En son bendeydi. Hala bende. Beyler gelin. City. City gel abi gel. Gel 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 gel. City. Abi geçirmeyin. Naksi tut orayı kardeşim benim. Nice. Tut orayı. Aşağı geliyor. Oo. Abi ne yapayım? Gözünü seveyim. Bu arada harbiden var ya, T çok güçlü oldu ha. Yaklaştırmıyorlar. Yaklaşsak belki bir şeyler yapacağız da yaklaşamıyoruz. Yok, yapacak bir şey yok ya. Mecbur böyle seçtiysek böyle olacak. Düşme abi. Düşme abi. Hadi ya. Geliyorum.
Ömer oraya pus mi? Pus Ömer. Bilal'e bak. Yiğidim gitmiş bir de şey almış. Nip almış lan. Abi hadi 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 hadi. Sprey transferi gördünüz abi. Yapacak bir şey yok. Gel abi kafe gelsinize. Beyler. Gencay Gencay senin ben eline koluna bir şey demiyorum. Ömer. Adamın aklını alırım aklını. Tamam abi bir şey demedim. Ömer'e bir şey demedim. Boş ver. Ömer'e demedim bir. Oo. Hadi beyler. Son üç dakika. Alo. Son üç dakika bizim takım. Abi niye ben geldiğimde hep orada biri oluyor? Ömer'i bayılttım, pekmezini akıttım. Abi biz de hadi. Max tutuyoruz burayı. Abi. Ay ritmik senin ben belanı tüküreyim. Abi hadi orada doğmam lazım. Abi son bir buçuk dakika alo. Abi iki kişi birden eğim tutmuş ya. Ya abi <laughs> şaka mısın ya? Dur lan neredeyim ben şaşırdım. Beyler hadi son bir buçuk dakika. Kafenin içine girelim de oradan killleri alırız. Go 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 go. Hızlı.
Yalnız bu arada adamlar kazandı ya. Takım biraz... Abi Zeynep, Meynep hepsi orada. Yine, yine fena değildik ama. Son otuz beş saniye. Abi hadi. İyi kahve ya. Abi. Helal dediğim <laughs> beş saniye yaşamıyor. Ne yapayım oğlum şimdi? Sizi mi yaşatayım? Sayma abi gel kahve ısmarlayayım. Dur oğlum geleceğiz geleceğiz. Abi bir şey demiyorum ben sana. Sen niye bana salça oluyorsun ki? Ben anlamıyorum ya. Abi bu çocuk hile olabilir mi? Ben mi? Yok ben. Tabii ki sen oğlum. Evet hile. Radar var. Her şey var oğlum onda. Ge- Gence'ye gittik. Gence genel takıma verdik. İyi mi? Arkadaşlar son yirmi saniye. Yani buradan maç dönmeyeceğine göre abi. Şimdiden tebrik ederim arkadaşlar size. Siz daha çok kill aldınız. Gencay. Eline koluna tamam oğlum. Bir şey demedik sana. Bitti. A- Aynen arkadaşlar bitti finish. Arkadaşlar karşı takım kazandı. T kazandı, o yüzden ellerine kollarına sağlık. Anca bu kadardı. Elinize kolunuza sağlık. Bu arada sizler de bizlerle beraber Discord'da bu oyunları oynayabilirsiniz. Gelebilirsiniz diyorum. Katıldığınız için teşekkürler. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.